Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte püreli tepsi köftesi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Kabımızın içerisine bütün malzemeleri dökelim. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Yoğurma işlemimizi tamamladıktan sonra yapmak istediğimiz kalıbı alarak içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve her yerine sürelim. Ardından kıymamızı ekleyelim ve tepsinin her yerine eşit bir şekilde dağıtalım. 190 derece fırında 15 dakika pişirelim. Biz de bu sırada patates püresi ve kaşar peynirimizi hazırlayalım. Pişirme işlemimiz bittikten sonra hazırladığımız püreyi üzerine dökelim. Kıymanın tamamını kapatacak şekilde olsun. Daha sonra hazırladığımız kaşar peynirini üzerine serperek fırına süreceğiz. 190 derece fırında 20-25 dakika üzeri kızarana kadar pişirilir. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.